İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Celal Şengör bir öğrencisiyle ilgili kullandığı "Eteğini kaldırdım, kalçasına bir tokat attım" ifadesiyle büyük tepki toplamıştı. Ünlü komedyen Şahan Gökbakar da bu açıklamalar karşısında hayrete düştüğünü ifade ederek "Bunu hangi medeni ülkede yaparsanız yapın hakkınızda cinsel taciz soruşturması başlar" ifadesini kullandı. Celal Şengör'ün bir öğrencisiyle anısını anlatırken kullandığı "Eteğini kaldırdım, kalçasına bir tokat attım" ifadesi büyük tepki çekerken bu sözler sosyal medyada tartışmaya başlattı. Şahan Gökbakar da bu tartışmalara katılarak bir paylaşımda bulundu. Gökbakar açıklamasında "Günümüz dünyasında bunu hangi medeni ülkede yaparsanız yapın, hakkınızda cinsel taciz soruşturması başlar" dedi. Şahan Gökbakar açıklamasının devamındaysa bir kız çocuğu babası olarak bu açıklaması ve pişkinliği karşısında akıl almaz bir hayrete düştüm diyerek tepki gösterdi. Ünlü komedyen "Bu tavır babacan değildir. Babalar hiçbir koşulda kız çocuklarının eteğini kaldırıp onlara şaplak atamaz" dedi.